Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Uzun zamandır çekmediğimiz en iyi çizen kazanır videosuna hoş geldiniz.
Tabii ki kazanır.
Alkış.
Tabii kim kazanır?
Evet Murat, sen kazanırsın.
Squid Game çiziyoruz.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün en iyi çizen kazanır da konumuz gündemde olan Squid Game çizimleri. İşte Squid Game askerlerinden üçgen kafa. Bunu en iyi çizen ilk puanı alır. Şimdi sıra geldi ödüle. Ödülümüz mükemmel bir ödül arkadaşlar. Gelsin mi ödül?
Evet.
Gelsin.
Yoksa videonun sonunda mı gelsin?
Videonun sonunda gel.
Bence ödülü göstereyim arkadaşlar ama ödülden gelen sürprizleri videonun sonunda göstereyim. Ne dersin Elif'ciğim?
Olur.
Evet ama konuşmamalıyız çünkü sesimizi alıp o da söylüyor, ben getiriyorum.
Hadi koş getir Elif Sinemciğim. Murat, hediyeye bak, ödüle bak, şimdi bayılacaksın. Hadi getir bakalım. Konuş.
Hepinize selam arkadaşlar. Yerim ben seni.
<laughs> Evet, işte ödülümüz bu. <laughs> Elif ısırma, gel. Evet. Ben konuştum, konuşacak mı böyle?
Bücür.
Şimdi arkadaşlar Elif Sinem çizimini yapma. Yok, bu böyle olmaz. Seni ben içeri götüreceğim. Arkadaşlar bunun başka bir özelliği daha var. Onun videonun sonunda söyleyeceğim. Şimdi götürüyorum çünkü susmuyor. Susar mısın? Burada bekliyor arkadaşlar. Ve videomuza başlıyoruz. Elif Sinem küçücük çizme kararı aldı galiba. Kafası kocaman, gövdesi küçücük. Bakalım Murat abiniz. Ya yapma ama Murat ya. Sonra ağlıyor, üzülüyor ben kazanamadım diye.
Ya oha.
Gider misin?
Çünkü ödül çok güzel. Daha ödülün sürprizini videonun sonunda göstereceğim. Çok güzel, çok eğlendiren bir oyuncak. Sadece söylenenleri tekrarlamıyor.
Elif gider misin?
Bir gider misin diyor Elif baba.
Allah Allah.
Arkadaşlar bunu çiziyoruz. Çok sevimli halini çizmişler. Çok tatlış duruyor. Ne yapıyoruz filmini? Seyretmiyoruz. Sadece karakterlerini çiziyoruz. Elif'ciğim niye sildin?
Birazcık küçülteceğim.
Yemin ederim süre koyacağım ha.
Ha.
Vallahi süre koyacağım. En önce bitiren kazanır diyeceğim bir dahaki sefere. Çünkü Elif Sinem 2-3 kere silip silip baştan yapıyor. Onu beklemek zorunda kalıyoruz. Bak babam bitirdi bile. Elif'ciğim. Kemer detayını çiziyor şimdi babam. Şuradaki detayları unutmayalım lütfen. Evet arkadaşlar, oyuncağımız sadece konuşanları tekrarlamıyor. Aynı zamanda çok eğlendirme bir özelliği var ve Elif bayıldı. Elif biliyor ve sizlere de kazanınca ödülün sahibi gösterecek özelliklerini.
Tabii ki de ben.
Sen mi kazanacaksın? <laughs> Ya sallamak yok, suikast yok, komplo kurmak hile yok. Kırmızıya mı boyayacaksın Murat? Evet, aynen o şekil şey yapabilirsin, boyayabilirsin. Güzel görünür arkadaşlar. Yalnız bu kırmızı da değil, pembe de değil, fuşya da değil. Bu rengin adı ne bilmiyorum ama biz kırmızıya boyuyoruz.
Başka rengimiz yok.
Evet. Elif'ciğim bitirdin mi? Kemeri kaldı. Evet arkadaşlar, size bırakıyorum şu an Squid Game askerini.
Squid Game askerini en iyi çizen kim? Hadi bakalım.
Bir de boyuyorum.
Elif Sinem boyamaya geçti arkadaşlar.
Boyamam kötü olabilir arkadaşlar.
Yalnız şu detay kafanın tamamında var gördüğün gibi. Sadece çenede bitiyor. Bakalım babamız nasıl yapmış. Baban aynı birebir yapmış Elif'ciğim. Kemer detayını yapmamış. Kemer detayını da Elif yapmış şu an berabere.
Bekleyin.
Berabere şu an. Hadi bakalım.
Bekleyin.
Bir detay daha bulayım arkadaşlar.
Ben
Onu kaçırmayan kazansın. Bir detay daha buldum. Ama söylemeyeceğim. Ve Elif yapmamış.
yaptım.
Babası yapmış gene.
Ya yaptım anne bak.
Kemer detay değil, ayak detayı da değil. El detayı bak. El detayını baban yapmış. Geçti artık. Evet arkadaşlar, bu turda kazanan Murat abiniz. Alkış. Bak ben söylüyorum, o da içeriden söylüyor. Hadi şimdi sıra geldi diğer resmimize.
Yok. Kazanan Elif Sinem.
Ama Elif Sinem'in çizeceği, Elif Sinem'in kazanacağı bir resim geliyor.
Kazanan Elif Sinem. Yok, kazanan Elif Sinem. Gerçekten kazanan Elif Sinem.
Senin nezdinde o mu?
Evet.
Tamam, galibiyet ona veriyor musun?
Kesinlikle Elif Sinem. Veriyorum çünkü gerçekten güzel çizmiş. Şimdi hakkını vermiyor.
Tamam, galibiyet Elif Sinem'in arkadaşlar. Babamız çok centilmence bir hareket yaptı. Şimdi bakalım ne geliyor Elif Sinem? Evet. Ama ödül vereceğim Murat. Ödül vereceğim. Bücür de orada oynuyor. Evet arkadaşlar, şimdiki karakterimiz.
Biraz zor, en son olsun bu.
En son mu olsun? Kaydır anneciğim.
Olsun.
Şekeri mi çiziyoruz? Ama bu şeker yuvarlak değil ki anneciğim.
İşte daha fazla.
Ha, yıldızı çizmek zor. Bu yıldızı çizmek zor arkadaşlar. Şimdi Squid Game şekerini kazan bir diğer puanı alır. Oyuncağın çok güzel özelliği var. Gerçekten eğlendiriyor. Şimdi Elif Sinemciğim, o yıldızı kesinlikle istemiyorum.
Biliyorum.
O yıldız olmayacak.
Dur bekleyin.
Böyle yıldız olmayacak. İşte böyle olur. <laughs> Aa, bu da yıldıza benzemedi. Baştan yapıyoruz. Hadi bakalım kim kazanacak.
Al anne.
Daha hızlı istiyorum. Detayları unutmayın lütfen. Şeker detaylarını, noktalamaları, yanındaki iğnesine kadar.
Nasıl? Nasıl?
Unutmayın anneciğim lütfen. Ay canım tatlı şeyler çekti şu an Murat. Arkadaşlar yoksa Elif Sinem'e kardeş mi geliyor?
Ya.
<laughs> Belki şahane bir sürpriz videomuz olabilir. Hadi bakalım. Evet, Elif detayları unutmuyor arkadaşlar. Bir detay daha var burada. İki detay daha var. İki detay da unutmayın.
Yok.
İki detay. Evet, iki detayın birini Elif Sinem yapmış. Şuradaki detay. Şu çatlaklık.
Bir tane de
Evet, süpersin Elif.
kapağını da çizdim.
Bitti mi Murat? Bitti de.
Dur. Detaylarını da yap. Bitiriyoruz. Bakalım kim kazanacak. Elif Sinem bitirdi.
Bitti.
Bitti mi? Evet, Elif Sinem bitirdi ve Elif kazandı.
Çünkü bak bu detayları unutmadım.
Detaylarını unutmuşsun sen.
Ay.
Bak buradaki yamukluk detayını yapmış, iğneyi yapmış, şu noktaları yapmış.
Ha. Hani nerede? Hani nerede?
Nerede?
Nerede görüyorum?
Aa, yok oldu.
Ya sildi.
Ya ben silmedim.
Elif Sinemciğim ilkinde sana centilmenlik yapıyor. Sonra da seni sinir edecek hareketi yapıyor. Baban da bir alem ya. Evet, diğer resme geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım diğer resmimiz ne? Kaydır Elif Sinem.
Bu zor yok.
Bu ne Elif Sinem? Bunu mu çizeceksiniz?
Bunu çizelim.
Bu çok zor. Evet, şimdi oyun taşlarını, 5 taşı çiziyoruz. Bunu çizebilir misiniz?
Ya çok zor vallahi, çok zor.
Çizebildiğiniz kadar. Hadi bakalım. En iyi kim çizecek? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bunu çizmek çok zor. Elif Sinem daha basitini bulabilirdim aslında. Şu alt detayını çizmenize gerek yok. Sadece taşları da çizebilirsiniz. Kabul ediyorum.
Yok ben bu taşlardan.
Elif Sinem alt detayını hemen çizdi bile. Hadi büyük ödül var işin sonunda. Büyük bu ne be? Elif Sinem.
Ancak böyle olur. Başkası olmaz.
Baban UFO çizdi.
<laughs>
Hadi bak. Oo, kazanan belli oluyor. Murat, ilkinde verdiğim puanı geri al Elif'ten.
Hadi bakayım.
Bak bakma bakma. Otur. Geri al, geri al. Bak 2.
Ne?
Şimdi 3-0 olacak. <laughs>
<laughs>
Elini vurdu. Elini vurdu.
Haksızlık yaparsan sonucunu veririm işte.
Gördün mü işte? Ya Allah'ın adaleti.
Tırnağım katlandı baksana ya.
İnanmıyorum sana. Hii, çok kötü katlandı tırnağı Elif. Morarmış tırnağı.
Elimi sileyim derken he.
Ya çocuk emek veriyor. Tek tek bakar mısın? Kenarlarına kadar detayına. Sen ilk puanı geri alıyor musun?
Yok, almıyorum onu.
Ver, 3-0 oluyor bak.
3-0 olsun elim gitti.
Ver ama bir dahakini kazanırsan 2-2 olur. Ver bakayım.
Baksana iyice katlandı ya.
Tırnağını kat. Ay inanmıyorum. Ta oradan mı
Bakayım.
Doğrudan katlandı vallahi bir abi gitti.
katlandı?
Bakayım.
Ay içim gitti.
Ne, hangisi bu mu?
Kızım çok katlanmış tırnağı
Ha, bir şey katlandı.
Bu ay.
ya. Morardı resmen.
Bitti benimki.
Sana kim diyor Elif Sinem'in resmini sil diye. Sana kim diyor hile yap diye. Ve Elif Sinem kazandı.
Bakın bir tane silmeyeceğim, bakabilir miyim?
Baksana detaylarına kadar
Hayır.
Evet.
yaptı Murat.
Anne bak, anne bak bekle. Lütfen silme.
Tamam. Bu da Elif.
Bak anne bak şimdi.
Ege babanın yaptığına bak Elif.
Anne bak bu çerçeveyi çizdim. Bunların aynı yerine koydum.
Evet, Elif Sinem çok güzel çizdi.
<laughs>
Elif Sinem kazandı 3-0. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Diğer resmimiz geliyor.
Baba ben anne ilk kazanmış.
Diğer resmimiz bu.
Anne babam ilk kazanmış diye ben ona geri veriyorum. 1-2.
Tamam anneciğim. 2-1 değil mi? Tamam o zaman. Bunu yaparsan Murat, çok güzel yaparsan eğer 2-2 berabere oluyor. 2-2 berabereyle son resmi yapan kazanır oluyor. Arkadaşlar bundan sonra bir resmimiz daha olacak. Eğer abiniz, Murat abiniz kazanıp beraberliği sağlarsa.
Hayır anne, iki tane resmimiz oluyor.
Beraberlikten sonra bir kalıyor anneciğim. Mecbur beraberliği bozmak için.
Ya resim değil ya bu. Ben bunları fazla iyi çizemiyorum. Bana resim lazım.
Murat güzel gidiyor. Bence bak kazanırsan berabere. Hadi berabere.
De.
Berabere hadi hadi hadi. Hadi.
Murat. Evet, Murat abiniz kazandı.
Ne?
Evet.
Şuna bak.
Baksana şunu çok güzel çizdi.
Evet.
Bak bak şunu Elif Sinem detay da yapmadı.
Ha, sonradan yaptı. Sonradan yaptı. Ben kazandım.
Durum berabere.
2-2.
Şunu çizelim. Dur bekle.
Evet.
Evet şimdi arkadaşlar şey çiziyoruz. Elif Sinemcim. Yeşil ışık kırmızı ışık kızını çiziyoruz.
Hayır, bunu çizelim.
Bu zor anneciğim ya. Yeşil ışık kırmızı ışık kızını çiziyoruz arkadaşlar. Murat'cığım ondan sonra işte bu. Bunu hemen çiziyorsunuz. Final oyununda gerçekten zor bir karakterimiz var arkadaşlar.
Ya bu çok zor.
Ve bunu yapan kazanır. Hadi bakalım. Bakalım bu bebeği en iyi kim çizecek? Detaylar çok fazla. Gördüğünüz gibi detaylar, detaylar, detaylar.
Anne bir çekil ya.
Detaylar, çok fazla detay var. Hadi ben oyuncağı getireceğim. Hadi bitirim, geliyorum ben. Arkadaşlar bakalım nasıl gidiyor. İlk önce Murat abiniz.
Allah çok güzel oluyor.
Oo.
Yani.
Oo, <laughs> kulaklar nasıl öyle fırlamış.
Yani. Hı. Hı.
Toka detayı yok. Saç detayı düşünülmüş. Etekteki pile detayı, çorap detayı düşünülmüş arkadaşlar.
Tokayı yaptım, yaptım. Evet. Tokalar da yaptım.
Kol detayı da düşünülmüş.
Tokalar da yaptım.
Sıra geldi Elif Sinem'inkine. Çekil bakayım Elif Sinem. Hii, Elif'inki çok güzel. Elin ağrır, sakın vurma.
Ama arkadaşlar <laughs> bunu kim yaptı acaba?
<laughs> Kim yaptı Murat? Elif yaptı.
Kim yaptı bilmiyorum da.
Ben birazcık yardım etmiş olabilirim yani.
<laughs> Arkadaşlar kesinlikle bunu gayel alın, kimin yaptığını, güzel yaptığını yazın. Ya baksana resmen döktürmüşsün. Bu boyutlarda çok güzel.
Arkadaşlar çok göstermeyeyim, rüyanıza girer.
<laughs>
Elif Sinem çekil bakayım. İşte Elif Sinem kazandı. Evet, getiriyorum hediyenizi.
Getir.
Hediyenin özelliklerini Elif Sinem bize gösterecek. Hadi bakalım.
Ben gidip getireceğim.
Hadi git getir bakalım anneciğim.
Wow.
Hediyenin özellikleri çok güzel Murat. Sanki böyle bir müzik çalar gibi.
Arkadaşlar, ilk önce sesimizi tekrar ediyor.
Evet.
Şimdi.
Aa, müzik göster.
Murat bak tek tek müzikleri çalıyor. Aa bu çok güzel. Ben yapacağım, ver ya. Murat bak. Oo bayağı dans mans müziği her şey var.
Evet.
Kazanan kim? Elif Sinem.
Hadi hadi oynayalım.
Dur dur. Bu çok güzel. Hay bu da dans ediyor.
Değiştir.
Bu senin sevdiğin.
Değil.
Bir tane daha vardı. Ha bu Elif Sinem'in sevdiği. Bana ver Elif Sinem, ben tutayım sen dans et. Bu çok güzelmiş. Değiştiriyorum. Evet bu da ayrı bir müzik. Bir sürü müzik var bunda. Elif Sinem bununla birlikte dans edebilir.
Evet.
<laughs> Bu çok güzel. Şaka şaka bum diyor. Ay en güzeli bu. En güzeli bu. Bakalım. Aa film müziği.
Evet, aynı müzikleri başa sardı. Al bakalım, bu ödül senin Elif Sinemciğim. Kazandın. Kupa gibi oldu.
Yahoo!
Baban da tırnağını yaralayarak gazi oldu.
Hadi.
Kazandım!
Baksana şuna, morarttın tırnağı. Elif Sinem kazandı. Kanalımıza
Abone olmayı.
Abone olmayı, tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.